Herkese selamlar. Bugün sizlere İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi AUZEF'in nasıl kayıt yenilendiğini, nasıl ders seçildiğini ve nasıl harç yatırıldığını anlatacağım. İlk olarak e-devlet şifresiyle giriş ve normal şekilde şifre alarak giriş yöntemi var. Şifreniz varsa kullanıcı adı ve öğrenci numaranızı girerek buraya yazarsınız. Daha sonrasında şifrenizi girer, buradan hesabınıza giriş yaparsınız. Daha sonra giriş diye devam edersiniz. Ya da bu şifreyi unuttunuz ya da şifreyi almadıysanız e-devletle giriş yapa tıklarsınız ve sistem böyle biraz bekletir. Eğer e-devlet şifreniz yoksa PTT bürosundan temin edebilirsiniz. Kimlik numarası ve e-devlet şifrenizle giriş yap diyerekten buradan sisteminize girebilirsiniz. Ben şimdi sisteme girdim. Yoğunluk olmasın diye. Biraz geç açıldı bende. Nedense internet mi sıkıntılı yoksa sistem mi yoğun anlayamadım. Böyle bir arayüzümüz var. Ders notlarına buradan erişiyorsunuz. Buradan da harç yatırma işlemlerine gireceğiz. Yani bütün ders notları derslerim kısmına tıklayarak ders içeriklerim kısmında gözüküyor. Eğitim öğretim işlemlerinden de ders alma seçeneğine tıklayıp devam edebilirsiniz. Harç işlemleri kısmına giriyorum ilk olarak. Burada dönem borcu 4299 lira 50 kuruş diye gözüküyor. Bu 4299 lira 50 kuruş bizim yatırılması gereken harç işlemimiz. Buradan da referans numarası var. Bu referans numarasıyla ATM'lerde kullanabileceğimiz bir numaradır. ATM'lerde kartsız işlemler kısmına giriyoruz. Halk Bankası ATM'ler için geçerli bu. Halk Bankası ATM'sinde kartsız işlemler deyip ödemeler kısmına tıklıyoruz. Ödemeler kısmından eğitim ödemeleri, eğitim ödemeleri kısmından da üniversite harç ödemeleri diye çıkıyor orada. Oradan İstanbul Üniversitesi'ni seçip referans numarasına tıklayıp bütün borcumuzu yatırabiliriz. Daha sonrasında burada bütün borçlar gözüküyor. Ben kayıt yenilemediğim için şimdilik böyle. En son 2023'te yenilemişim. Her neyse, buradan bütün harçlarınızı ve ücretlerinizi görebilirsiniz. Burası kartsız işlemler için gerekli bir nokta, referans numarası. Kartla ödeyecekler için de bu sisteme giriyoruz. ÖBS sistemi. Buradan ÖBS'yi açtım. Ve buradan harç bilgisi seçeneğine tıklıyorum. Harç bilgisi kısmında ödenmesi gereken tutarımız düz hesap 4300 lira burada gözüküyor. Bu 4300 lirayı ödeme yap diyerekten, yeni sekmede açılmıyormuş, onu da öğrenmiş olduk. Ödeme yap seçeneğine tıklıyorum. Buradan kart tipini seçiyorsunuz. American Express kullananlar burayı, diğer kartları kullananlar burayı seçiyor. Ve kart numarası, son kullanma tarihi, Daha sonrasında da arka kodunu girerek ödeme yapabilirsiniz. Burası da kartlı kısımlar. Diyelim ki harcı ödediniz. Ders almayı nasıl yapacaksınız? Burada gözükebilir ana sayfanızda. Harcı ödediğinizde 2023 yazıyor. Ben en son 2023'te yatırdığım için. Burada sizde 2025 yazacak. AUZEF Öğrenme Yönetim Sistemi'ne giriyoruz tekrardan. Buradan dersler, eğer siz birinci sınıfsanız dersleriniz burada gözükecek, ders içeriklerim diye. Ama siz ara sınıflardaysanız buradan ders alma seçeneğine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonrasında burada aldığınız dersler, alacağınız dersler ve alttan aldığınız dersler gözüküyor. Bu alttan aldığınız derslerin haricinde başka bir ders almak isterseniz alamazsınız. İlk olarak alttan alınacak dersleri vermeniz gerekiyor. Daha sonrasında eğer alttan bir dersiniz yoksa ve ortalama şartını sağlıyorsanız üstten ders alma seçeneğine tıklıyorsunuz ve üstten artan krediniz kadar ders seçebilirsiniz. 5 kredi arttıysa 5 kredilik, 10 kredi arttıysa 10 kredilik ders seçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, varsa fikriniz ya da görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.